Dedem büyük patladık. Hani konuşmuştuk ya. Çıkmaz falan diye. Çıktı. Hadi gidip Ümran Hanım'a söyledim. Ya İsa duyarsa? O zaman çok büyük patlarız dedem. Efendim? Evet.
Ya daha yeni ölümden döndün. Bir görseydin baban senin için ne kadar endişelendi.
Allah Sema, ben artık kendimi ispatlamaya çalışmaktan çok yoruldum.
Sadrettin, baban seni seviyor.
Poyraz kadar değil ama.
Ha gerçekten saçmalıyorsun.
Sema, inan bana böyle.
Sadrettin uzatma. Hemen bu işi halledeceksin. Ve o Begüm'le bir daha asla görüşmeyeceksin. Hadi yürü. Yürü. Oh.
Başka bir arzunuz yoksa çıkıyorum ben.
Yok.
Peki.
Ümran Hanım. Yarın gitsem, polise teslim olsam, ben yaptım desem ne dersiniz?
Siz bilirsiniz derim.
Ben bilirmişim dedem.
Yağmurumu özledim ya. Ay vallahi ağlayacağım şimdi. Ümran desen zaten kendi kocasının derdinde. Kim bilir kim bakıyor benim evladıma.
Bir isteğiniz var mı?
Ya Despina Hanım ne zaman gelir acaba?
Bilemiyorum. Bazen geç saatlere kadar kaldığı oluyor hastanede.
Aman ne güzel. Tamam yok. Teşekkür ederim. Ay yok vallahi böyle olmayacak bu ya. Var mı yani Songül, başka çaren yok. Ne yapayım? Alo memur bey. Ben Bahri Umman'la ilgili bir şikayette bulunmak istiyorum.
Ayşegül Hanım, ne oldu?
Daha ne olsun Ümran ya? Daha ne olsun bilmiyorum.
Hastanede yangın çıkmış.
Ne?
Bu adamlar asla durmayacak.
Benden dosyaları istediler. Sonra da tehdit ettiler. Fuat diye bir adam bekliyordu beni.
Nerede? Ne zaman?
Yarın sabahtan. Gidip bir görünelim şunlara.
Baba, bu sefer sen gitme. Bırak ben gideyim. Ayşegül'e bulaşanların hesabını ben keseyim. Ne olur müsaade et.
Ben de seninleyim Poyraz.
Eyvallah, sağ ol. Ben hallederim.
Peki, nasıl istersen.
Eğer bunu yapanı sallandıracaksan ve söz veriyorsan izin veririm.
Merak etme baba.
Herkese iyi akşamlar. Bakın kimi getirdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.